Kız satmamışım ki parmağımda kızlar, deli misiniz? Ben hiç satar mıyım? O bana hatıra, o benim Dilan bacımın bana hatırası.
Bir de söyle kim hain?
Sahte de olsa, olmasa da.
Arkadaşlar size yemin ediyorum Hülya yalan söylemiyor. Adam böyle dedi. Bize satarsan iki, iki buçuk, üç yemin ediyorum.
Bile açıldı mı be?
Ee, ama biz sana satarsak beş altı arası. Adam,
Ben sahte dedim, hatta o inanmadı bile.
vallahi yemin ederim böyle dedi.
O iyi niyetli düşün.
Ee, dedi içindeki şey, o taşın adı ne dedi?
Atomize.
Atomize taş, pırlanta değil dedi.
Ben söylemiştim size arabadayken, inanmadı.
E sen arabada anladın zaten dedin. Ha Hülya, Hülya bak ben şimdi konuştum, ne dediğini, ne dediklerimi bilmiyorlar. Fiyat alış ne dediler, satış ne dediler?
Alış e, altı bin mi dediler, yedi bin?
O sana satışı beş altı dediler.
E,
Senin senden alışı ne dediler?
iki buçuk üç.
Ha. Vallahi.